Bana Hasan.
Ha?
Bu yenir mi?
Yenir mi?
Yemeyecekmiş herhalde ya.
Ünlü baban. Ay.
Hmm.
Dur senin önündeyim, nereye gitti?
Yiğit Yaz'daydı en son.
İşte çikolata poşette var Cemil ver.
Baba.
Valla bizim önümüzden Yiğit
Hayır babama diyorum bak baba yine o sarı poşet sarı poşette.
Yiğit Yaz bize, bize lazım dedi, aldım.
Bas bas yeme patates bak sana.
Yiyeceğiz bence sen tuz at.
Ceren çekiyorsun bizi.
Oha.
Video çekiyorsun değil mi?
Yok yok.
Çek Ceren çek.
Akkoç'ta Sermeş. Kalkın.
Ben yiyorum.
<laughs> Sen
Cemil Ender zeytin ver bakayım buraya.
Cemil ya.
Evet Dört
Onlara göre bir tane ver. Ne? Sulu yağlamadan.
Aa tut.
Hasan!
Allah'ım işte.
Yo, o yem, yemeyeceğim dedi sana.
Ay senin vallahi billahi ya.
Niye aklımıza getiriyor? Hiç aklımızda yoktu.
Bıçak verin ya.
Şuna bak yüzümde mi battı?
Ama tut.
Sen soğan yeme Oktay ben.
Amcamı.
Neden? Vallahi
Şu da Ayşe'nin mi?
sana şey, sen hasta değilsin ki.
Hatun.
Ne? Şunu da Cemile ver işte.
Şunu. Ben. Ama şeker yok.
Al bu da senin. Baba sana da katayım mı? Azıcık yiyecek misin sen?
Şeker nerede abone istiyor.
Şeker.
Cemil kat şeker al gel.
Abo bacaklarım ağrıdı. Bacaklarım.
Nefes alamıyor Reyn.
Geçirelim de.
Şuna şu tuzu ver de buraya azıcık tuz katayım.
Hadi yesin.
Aa kaşığım bakayım. Ne çekiyorsun ama?
Bu ikisi benim.
Şuraya çıkalım zaten.
Bu ikisi benim.
Sen şu benim ayaklarım.
Gidiyor musun sen?
Hı.
Kalkarsan kulaklarından ısırırım ben.
Nerede?
Senin doğa bu.
Orman olan hepsi yenir.
E yenirse kes taşım yer.